Normal doğumda dikiş neden atılır? Doktor hanım lütfen bana dikiş atmadan doğumumu gerçekleştirir misiniz diyen birçok hastam var. Şimdi biz özellikle birinci gebeliklerde, ilk doğumlarda mutlaka epizyotomi dediğimiz o vajinal bölgenin genişletilme kesisini yapmak zorundayız. Eğer biz o kesiyi yapmazsak, takdir edersiniz ki kendi anatominizden de tanıyacağınız üzere yukarıda idrarımızı yaptığımız üretramız, aşağıda arka tarafta büyük abdestimizi yaptığımız anüsümüz yani makat deliğimizin olduğunu biliyorsunuz. Bebek o çıkım sırasında, kuvvetli ağrıyla çıkım sırasında kontrolsüz bir şekilde çıkacağı için ve biz o bölgede yeterli relaksasyonu vermeyeceğimiz için orada istemsiz, istemediğimiz yerlerde yırtıklar oluşabilir. Bunlardan biri de gidip bizim işediğimiz deliğimiz olan üretramızı parçalayabilir. Bunun onarımı çok sıkıntılıdır. Artı yaşamınız boyunca idrar kaçırabilirsiniz o sfinkter zedelenirse. İki, aynı şekilde keza makat deliğimiz için, anüsümüz için de geçerli bu. Makatımız parçalandığı zaman hayatımız boyunca gazımızı, büyük abdestimizi tutamayabiliriz. Tamam, bunların ameliyatları falan yapılıyor, onarımları yapılıyor bu tarz sıkıntılı durumlarla, komplikasyonlarla karşılaştığımızda ama bazen de telafisi olmayan kalıcı hasarlar bırakabiliyor. O yüzden mutlaka ilk doğumlarda epizyotomi kesisi olmalıdır. Ancak ikinci ya da üçüncü doğumlarda vajenin esneme kabiliyetine göre kesisiz doğumlarda çokça yaptırmaktayız. Yani özet olarak ikinci, üçüncü, dördüncü doğumlarda kesi olmayabilir ama ilk doğumda mutlaka epizyotomi kesisi olmalıdır.